Merhabalar. Kitabımızın adı Bay Doğum Günü. Bay Doğum Günü'ne göre bir doğum gününün en iyi yanı doğum günü partileriydi. Doğum günü kartları hoştu. Hediye almak güzeldi ama hiçbiri partilerin yerini tutamazdı. Bay Doğum Günü, doğum günü partilerini o kadar severdi ki başından parti şapkasını hiç çıkarmazdı. Bay Doğum Günü, doğum günü partileri düzenleme konusunda çok iyiydi. Tanıdığı herkes için mutlaka bir doğum günü partisi düzenlerdi. Bay Pisboğaz için hazırladığı iki pastalı doğum günü sadece üç hafta önceydi. Bir pasta misafirlere, bir pasta da Bay Pisboğaz'a. Bay Komik için komik şapkalar takılan bir parti hazırladı. Çünkü Bay Komik komiktir. Bay Pörsük için balonsuz bir parti hazırladı. Çünkü Bay Pörsük balonlardan korkar. Balonlar bazen birdenbire pat diye patlar. Bu hafta Bay Mutlu için düzenlediği doğum günü ise harikaydı. Bay Mutlu'nun bütün arkadaşlarını partiye çağırdı. Küçük Bayan Gün Işığı, Bay Komik, Küçük Bayan Şanslı ve Bay Küt bile oradaydı. Bay Doğum Günü her yeri balonlarla doldurdu ve üzerinde "İyi ki doğdun Bay Mutlu" yazan dev bir afiş astı. Herkesin oynayabileceği eğlenceli oyunlar da hazırladı. Küçük Bayan Şanslı bütün oyunları kazandı. Eşeğin kuyruğunu da tam yerine yapıştırdı. Sonuçta adının Küçük Bayan Şanslı olmasının bir sebebi vardı. Sandalye kapmacayı kimin kazandığını söylemek zordu. Çünkü Bay Küt sandalyeleri devirip durdu. Oyunlar bittikten sonra Bay Doğum Günü büyük bir doğum günü pastası getirdi. Bay Mutlu kocaman gülümsedi ve bir nefeste tüm mumları üfledi. Sonra da doğum günü pastasını yediler. Jöleler, dondurmalar ve reçelli sandviçler. Hep birlikte harika vakit geçirdiler.
Parti bitince Bay Mutlu, Bay Doğum Günü'ne teşekkür etti. Bay Mutlu, Bay Doğum Günü'nü uğurlarken, "Önümüzdeki hafta çok özel bir doğum günü var, unutma," dedi. Sonra da ona göz kırptı. Bay Doğum Günü evine dönerken düşünüp durdu. Acaba Bay Mutlu kimin doğum gününden bahsediyordu? Fakat ne kadar düşünürse düşünsün aklına kimse gelmedi. Eve gelir gelmez not defterini kontrol etti. Ama gelecek hafta doğum günü olan kimse yoktu. Bay Mutlu yanılıyor olmalı, dedi kendi kendine ve yatmaya gitti. Acaba hmm, sahiden de önemli bir doğum günü mü yaklaşıyordu? Çünkü ertesi gün Bay Doğum Günü çok garip bazı şeyler duydu. Bay Dertli sokakta yürüyordu. Olamaz, olamaz. Gelecek hafta için ne hediye alacağım diye mırıldanıyordu kendi kendine. Ah, çok dertliyim yine. Sonra Bay Unutkan'ı duydu. Gelecek haftaki partiyi unutma. Gelecek haftaki partiyi unutma. Gelecek haftaki partiyi unutma diye tekrar ediyordu. Gelecek haftaki dedi ve cümlenin ortasında durdu. Ardından avucunun içine bakınca parti dedi. Gelecek haftaki partiyi unutma. Zavallı Bay Doğum Günü perişan haldeydi. Nasıl olur da onun bilmediği bir doğum günü için bir parti düzenlenirdi? Ertesi gün gidip Bay Mutlu'ya sormaya karar verdi. Kimindi gerçekten bu doğum günü partisi? Bay Doğum Günü parti hakkında hiçbir şey bilmediğini söyleyince Bay Mutlu her zamankinden de kocaman gülümsedi. Eğer salı günü saat üçte gelirsen kimin doğum günü olduğunu söyleyeceğim, dedi. Salıya kadar Bay Doğum Günü meraktan çatladı. Peki, sence kimin doğum günü? Bir tahminin var mı? Bay Doğum Günü salı günü saat tam üçte Bay Mutlu'nun evine geldi. Kapıyı açar açmaz Bay Mutlu'ya sordu. Kimin doğum günü söyle haydi. Memnuniyetle, dedi Bay Mutlu ve gülümsedi. Bu doğum günü Seninki. İyi ki doğdun Bay Doğum Günü diye bağırdı içerideki tüm arkadaşları. Ah, ne şapşalım dedi Bay Doğum Günü. Ve yanakları kızardı. Hoşça kalın.